Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün bol otlu, ıspanaklı, soğanlı, karabiber, kırmızı toz biberle hazırladığım klasik otlu börek yapacağım. Tepside fırın böreği yapacağım. Şimdi öncelikle ıspanak ve soğanlarımı güzelce ocakta kavuracağım sevgili takipçilerim. Baharat olarak karabiber ve kırmızı toz biber ve tuz ekliyorum. Bunları iyice karıştırdıktan, kavurduktan sonra yufkalarımla, pazardan aldığım tazecik yufkalarımla tepside börek yapacağım. Herkese şimdiden afiyet olsun. Şekline karar vermedim. Belki gül böreği yapabilirim. Belki tepside kesme model yapabilirim. Otlarımı böyle güzelce kavuruyorum sevgili takipçilerim. Mis gibi otlu börek severler. Haydi izleyin videoyu sonuna kadar. Sevgili takipçilerim, ıspanakları güzelce doğrayıp soğan, karabiber, kırmızı toz biber ve tuzla güzelce yağda kavuruyoruz. Ispanaklarımız iyice pişip ölünce yufkamıza şekil verip leziz bir börek yapmaya doğru gidiyoruz. Sizler o sırada Evde Yemek kanalıma gelerek abone olup videoyu sonuna kadar izlemeye devam edebilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, gül börek yapmaya karar verdim. Ne zamandan beri yapmıyordum. Ispanaklı nefis gül börek, bol soğanlı, tam baharatlarıyla kırmızı toz biber, karabiber ve tuz. Şimdi ocakta ıspanaklarımız soğanla güzelce kavruldu. Yufkamıza şöyle içten soğanlı içimizden koyuyoruz. Şimdi kenarlarından böyle kapatarak şöyle rulo şekline yapacağım. Şimdi gül şeklinde yuvarlayacağım. Klasik anne usulü gül böreği, bol otlu, ıspanaklı, soğanlı, mis gibi karabiber, kırmızı toz biber eşliğinde. Şöyle yoğurtlu süt, yoğurt, sıvı yağ ve çok azıcık toz biberle böreklerimin üstüne daha güzel kızarsın diye soslar hazırlıyorum sevgili takipçilerim. Siz de bu lezzeti, bu tarif sosu yapabilirsiniz. Gül böreklerimin üzerine böyle sıvı yağlar sürdükten sonra şöyle sosumla güzelce süsleyip üzerine çörek otu, susam isteğe göre serpebilirsiniz. Böyle sosladıktan sonra sevgili takipçilerim, dediğim sosu hazırlayın. Ben şöyle susamları dökebilirsiniz. Bol susamlı, nefis, otlu, ıspanaklı, soğanlı.